Biraz yani ilginç bir sözleşme. Şöyle ilginç bir sözleşme. Totalde altı milyon euroluk bir paketi buluyor Barış'ın sözleşmesi. Ne?
Kaç yıl için? Yıllık mı?
Yıllık altı milyon euro.
Evet.
Net rakamı üç milyon euro. yirmi maça çıkması halinde iki milyon euro. Yani aslında beş milyon eurosu garanti gibi bir rakam.
Evet.
Ama burada şöyle bir şey var. Bu ödemelerin büyük bölümü sezonun ikinci yarısı için garanti edilmiş ödemeler. Ve işte yirmi maç ve yirmi gol asist katkısı gibi bonuslar var. Net rakamı üç milyon euro, onu söyleyeyim. Bunun büyük bölümü sezonun ikinci yarısı için garanti edilmiş ödemeler. Buradan ne çıkarabiliriz? Çok basit bir mantıkla. <clears throat> Sezon öncesinde düşündüğümüzde Barış'ın bir transfer süreci oldu. Gidecekti, kalacaktı, bazı problemler yaşandı. Devre arasında eğer bir teklif gelirse, yani biz Barış'ı devre arasında satabiliriz kontratı gibi gözüküyor biraz.
Anladım.
Yani totalde altı milyon euro ama dev, ha, bir de sadakat bonusu var. Sezon, sezonu tamamlaması halinde. Leroy Sané'de üç milyon euro var. Barış'ta da beş yüz bin euro sadakat bonusu var.